Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, hesabıma biriktirdim. Yani yan hesabıma biriktirdim. Kutuları açacağız arkadaşlar tamı tamına. Bakın size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün bakın tamı tamına on dokuza kadar böyle bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle biriktirdim. Şöyle rahatsız etme modunu alalım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar tamı tamına buradan on dokuza kadar biriktirdik arkadaşlar. Ve bugün bunları sizler birlikte açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu gibi videolarin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız ve like ve yorum atmayı da unutmayınız. Arkadaşlar sizi bekletmeden hemen kutularımı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan on taş. otuz altın verdi. Verdi. Ne geldi? Barley. Barley geldi arkadaşlar. İlk kutumuzdan Barley geldi. Galiba hesap şansı arkadaşlar. Hemen ikinci savaş kutumuzu açtık. Bundan iki yazdı, bir şey vermedi. Büyük kutumuz açtık. yetmiş altı altın. Bundan bir şey vermedi. elli T L. doksan bir T L verir mi? Verir mi? Vermedi. Hadi be. Neyse olsun arkadaşlar. Daha bir sürü kutumuz var. Savaş kutusunu açtım. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu açtık. iki mi? Çıkmadı ya. Arkadaşlar bakın. Buradan M kutumuz var. Eğer bundan Allah'ım ne olur altı yazsın. Ne olur altı yazsın. Hadi altı yaz. altı yaz. altı yaz. altı yazdı. altı yazdı arkadaşlar, geliyor. Geliyor arkadaşlar, karakter geliyor. Bull. El Primo. Shelly. Colt. Barley. Nola efsanevi. Penny. Penny çıktı arkadaşlar. İkinci karakterimiz Penny. Ve bak buradaki taktik. Buradaki savaş kutumuzu açalım ilk önce bir. Sonra buradaki de on taş alıp buradaki üç, şimdi üç tane büyük kutu açmaya hazırız arkadaşlar. Evet. kırk iki dedi. Bundan bir şey vermedi. iki yazdı, yine bir şey vermedi. Arkadaşlar neden vermiyor? Hadi ne olur karakter ver, şuradaki savaş kutusunu açayım. Hadi ver artık. Ama iki tane karakter verdin ama olmaz böyle, hadi. Hadi son kutumuz arkadaşlar. Son. Son kutumuz. Hadi ne olur bundan ver. Hadi ne olur bak. Ne olur bundan ver abicim artık. yüz üç. Ya abi vermedi ya. Üf. Vermedi. Tamı tamına kaç tane? İki tane karakter verdi. Barley ve Penny.
Of ya. Neyse arkadaşlar, genel olarak video bu şekildeydi. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere ve bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız. Hoşça kalın ve bay bay.